Milli Eğitim'e ait okul yerine babam Ordu'ya bir isim olmuş manifaturacı Nail Şahin adına orta öğretim okulu olarak on iki derslik okul yaptırma şerefine layık oluyoruz.
Evet, bugün yine ordumuz için e, önemli bir gün. Sayın Cumhurbaşkanımızın bizlere vermiş olduğu e, destek ve güçle hem devletimizin imkanlarıyla hem de hayırseverlerimizin katkısıyla ordumuz genelinde kırkıncı okulumuzun protokolünü imzalıyoruz. Merhum Nail Şahin amcamız ordumuzun eşrafından, mekanı cennet olsun. Yetiştirdiği çok güzel evlatları var. Nedim Şahin kardeşimiz de
İnşallah.
yöremizin değerli esnaflarımızdan, iş insanlarımızdan. Allah razı olsun. Cumhuriyet Mahallemizde on iki derslikli ortaokulumuzu merhum Nail Şahin amcamızın adına yapacaklar. Kendilerine ordumuz adına, orada okuyacak çocuklarımız adına, gençlerimiz adına şükranlarımızı sunuyoruz.
Evet.
Vesile olanlardan Allah razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. İşlerinde de bol ve bereketli kazançlar diliyoruz. Allah sayılarınızı artırsın dedim kardeşim.
Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun ya. En önemli yatırım.
Evet.
Bu kalacak. Üç günlük dünya.
Şimdi
Sizleri seviyoruz.
evet, Allah razı olsun.
Ee, Nedim kardeşim. Yani hem Şahap abi hem sizlere Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Evet.
Ee, Sayın Vekilimiz Metin Gündoğdu Beyefendi'den de o da vesile oldu bu konuda, emeği çok.
Evet. Evet.
Allah razı olsun hepinizden. Ee, hakikaten güzel insanlarsınız. Mesela bu yetim öksüz evlatlarımızla ilgili e, çalışmaları da e, yaklaşık kırk evladımız sormuştuk işte annen ya da baban hayatta olsa ne isterdiniz diye.
Evet. Evet.
E, genç odası takımı istemişlerdi. Oturma odası takımı isteyenler vardı.
Evet.
Mesela ben Şahap abi arıyor diyordum.
Evet.
Allah razı olsun. Yani hiç anında o gariplerin evini e, düzenliyorlardı.
Tabii tabii. Ya şimdi sayın
Yani bir de böyle sosyal projeleriniz var. Allah razı olsun.